Sizlerle beraber ilk videom PUBG ile tanıştıracağım sizi. Arkadaşlar, ilk önce arkadaş bilebiliriz. Yani benim adım değil aslında. Kafam at kafası diyelim. Ne ara öldün lan? Öldün. Ne ara öldü lan? Bir de arkadaşla oynuyorum dedim. Arkadaş da gitti. Ne ara öldün? Neyse, kurtarmaya gideceğim şimdi. Haydi alana hayırlı olsun. Bu arada bunlar öldü. Bir dakika, daha 5 dakika var ya. Olmaz. Daha yeni başladığımız için o kadar da kötü değil yani. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Buraya giden mi lan? Hadi lan gidelim. Oha, çıkılıyor. Ay. Güzel. Hayır. Hayır, nerede o? Nerede o? 2 saattir seni oluyor oğlum. Hayır. Ya at maskesi kalsın lan. Oy. Bir dakika, hızlı koş olmaz.
Evet. Hadi bakalım, yolculuğumuz başlıyor. Arkadaşlar burada biraz sıkıcı ama isterseniz izletebilirim. Benim bir <laughs> hepsinden içmem lazım. Of of. Ses geldi. Neyse, ben yanlış istemişim. Bak şu daha iyi. Şaka yaptım. Arkadaşlar bir daha girdim. Oyundan attı mı beni? Anlamadım. Ama bir kişiyi yakaladım. Oğlum ne oluyor lan? Bir dakika. Tam kimse yok. Evet. Şimdi. Aa, hemen geliyor. Atladı. Ne ara indi lan? Bir dakika. Alan küçülüyormuş. Neyse gidelim hadi. Uy. Uy. Biraz böyle yürüyeceğim arkadaşlar ya. Çok sıkıcı.
Yani arkadaşlar size soracak birkaç sorum var. Yani siz böyle PUBG oynuyor musunuz? PUBG'de kaç levelsiniz? Adınızı yazın, arkadaş oluruz. Oynamıyorsanız yükleyin. Yani yükleyebilirsiniz demek istedim. Yüklemeye edebilirsiniz. Burada da biraz konuşmayacağım arkadaşlar. Öl. Şimdi seni ben neyle öldürsem gel hançerle. Hatta elimle öldüreceğim ben. Al şunu. İşte bu. Şu an elmayı da at bulursak ona veririz. Gel. Şu da arkadaş dediğim budur be. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be. Bir dakika. Nasıl öldük lan biz?
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar öldük. Ne yapalım? Hayvan. Oha çüş. Onu nasıl buldun lan? Gelme. Ha, vallahi billahi geliyor. Öldüm ben. Öldüm.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bu direkt salak. Arkadaşlar biz öldük. Evet. Bu mal da zaten oynamıyor. Bakın göstereyim. Bakın. Gösterdiğim gibi mal oynamıyor. O yüzden ikinci maçımıza gireceğiz. Zaten bir şey demek istemiyorum. Yani nasıl desem mal ya. Aynen mal. Arkadaşlar biraz arkadaşlar başka bir serüven. Bakın arkadaşlar şu biziz. Gördüğünüz gibi. Oha lan. Ses çok gidiyor mu arkadaşlar? Bir dakika. Çok gitti mi arkadaşlar ses? Gittiyse sağır olmayın diye yakında mikrofon alabilirim. Ama yakında ya. Şimdi pek alasım yok. Evet arkadaşlar. Yeni şey böyle. Neyse hadi bakalım. Oy.
Evet arkadaşlar, yeni şey böyle. Güzel mi sizce? Bence güzel ya. Kötü değil gibi. Arkadaşlar buraya atlayan mı? Şimdi burada arkadaşlar bir uçaktaki oyuncu sayısına bakın. Bakın. Bak herkes atladı. Neyse. Biz de atladık. Oha. Yuh. Burada bir şey yok. Çok kasıyor. Neredesiniz lan? Gelin oğlum buraya. Oy. Arkadaşlar biz geriye dönelim. Bir dakika aynen. Ve bay bay.
Ne? Arkadaşlar bu arada birazdan ortaya açacağız. Merak. İşte bu. Kullanan mı ya? Kullanan kullanan. Yanlış. Öf, öldük ya. Öldük. İnşallah, inşallah işaret fişi. Oğlum. Çüş lan. Nereye atlam arkadaşlar? Ben üçüm aynen. Şuraya doğru atlayayım. Bakalım o nerede? Tamam orada. Gördüm, o yüzden şöyle şey yapayım. Bakın. 3 2 1. Oğlum onun nasıl canı gitmedi lan? Hayır bakalım. O kim nerede be? Oha! Ne oluyor lan? Hı. Oyun yüklenmemiş. Vektör mü? Tamam. Yeter ama be.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bunlar kalmış zaten sonra arkadaşlar. İzleyelim mi sizce? Bence izleyelim. Ama sıkılıyorsanız çıkalım. Çıktık. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bu daha ilk PUBG videomuz. İzlemeyi bizi unutmayın. Haydi görüşürüz ve bay bay.